Sen çok tatlısın. Oğluşum, sen çok tatlısın. Niye kollarını öyle yapıyorsun? Zaten senin kolun yaraydı. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Oğluşum, sen ne tatlısın. Oğluşum. Çok ısırır, ben o yüzden tülbentle tutuyorum ki hem pençelerini hem de gagasından beni ısırıyor. <laughs> Ben korkuyorum. Ben içeri geldim. Baktım ses gelir pencerenin önünde. Perdeyi açtım. Baktım bir yaralı kuş camın arasından duvarın arasına girmiş, çıkamıyor. Ben o kuşu elime attım, attım, elimi ısırdı. Çocuklara söyledim. Tuttular, bir havlu getirdiler. Havluyla tuttum. Bir yani getirdim, baktım ki bu ta şey kuş değil, bu şeydir. Baykuştur. Ben o yüzden içeri aldım. Eli şeyin ayakları da kanatları da hepsi yaralıydı. 2 haftadır evde bakıyorum. Ama araştırdım bu ne yiyor. Et yermiş, böyle bir şeyleri. Ben ondan aldım, baktım evde. Kendini iyi yapmış, artık da düzelmiş. Ben dedim ne yapayım, ben onu doğaya bırakayım, doğada kendine gitsin. Ormanda neredeyse bilmiyorum, oraya gitsin.